Deva Partisi'nin değerli Genel Merkez Kurul üyeleri, Edirne İl Teşkilatımızın çok değerli başkanı, değerli ilçe başkanlarımız, teşkilat mensuplarımız, sevgili Edirneli gönüldaşlarımız, Türkiye'nin farklı illerinden gelip bugün aramızda olan çok değerli konuklar, farklı illerden bugün bizimle beraber olan değerli il başkanlarımız, teşkilat mensuplarımız, yine diğer siyasi partilerden şu anda aramızda olan çok değerli başkanlar, değerli temsilciler, değerli basın mensupları, ekranları başında bizi izleyen çok değerli vatandaşlarımız. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Bu bizim kaderimiz değil arkadaşlar. Bu kötü yönetim bu ülkenin kaderi değil. Şimdi toplumumuzun bir kesiminde böyle bir hissiyat var. Ya ne yapalım, daha kötüsü bari olmasın hissiyatı var. Öyle değil. Bu ülke bunu hak etmiyor. İnanın şu andaki iktidarı destekleyen ki gittikçe sayısı azalan vatandaşlarımız bunlar. Daha kötüsünden korktukları için bu desteği veriyorlar. Daha iyisi olsun diye destek vermiyorlar. Daha iyisini bekledikleri için destek vermiyorlar. Ya acaba elimizdekini kaybederiz korkusuyla bu desteği veriyorlar. Yazık değil mi bu insanlara? Hep kötüyle korkutarak mı siz oy toplamaya çalışacaksınız? Niye iyi artık vaat edemiyorsunuz? Niye daha iyi bir Türkiye geleceği insanlara söz veremiyorsunuz? Çünkü bitti, tükendi. Bu ülkenin toparlanması için değerli arkadaşlar, öncelikle yöneten kadroların dürüst ve işin ehli kadrolar olması lazım. Başka türlü bir çıkış yok. Yani bu iki vasfı üzerinde toplayan insanların bu ülkenin yönetiminde olması lazım. Hem dürüst olacak hem de işi bilecek. Diyorlar ya bazen bizim için. E zamanında dünyada para boldu, bunlar oturduğu yerden ekonomi iyileşti. Öyle değil. iki bin ikide Amerikan Merkez Bankası bilançosu sekiz yüz milyar dolar. Yani Amerikan Merkez Bankası yaklaşık, yani kaba ifade edeyim, sekiz yüz milyar dolar para vermiş dünya piyasasına. Bugün yedi trilyon vermiş. O günkü maliyet yüzde dört buçuk dolar maliyeti. Bugün yüzde sıfırın azıcık üstünde. Avrupa Merkez Bankası'na bakıyorsunuz. O da yaklaşık sekiz yüz milyar euroymuş. yedi trilyon euroya çıkartmış. Maliyeti eksi. Dünyada paranın en bol olduğu bir dönemde böylesine bu ülkeye yoksulluk çektirmek, böylesine esnafa kan ağlatmak, böylesine çiftçiyi perişan etmek bu ülkenin kaderi değil arkadaşlar. Bu düzelir ve çabuk düzelir. Üzülerek söylüyorum ki bu yönetim anlayışıyla Türkiye'nin sorunlarını çözmek artık mümkün değil. Tekrar ediyorum bakın, daha önce de söyledim, tekrar ediyorum. Eğer siz bir ülkede özgürlükleri askıya alırsanız, insan haklarını askıya alırsanız, adaleti askıya alırsanız, demokrasiyi askıya alırsanız, ekmeği de askıya koymak zorunda kalırsınız.
İnşallah onların tek tek askıya aldıkları ne var ne yoksa hepsini askıdan indireceğiz. Normalleştireceğiz bu ülkeyi. Özgürlükleri askıya aldılar, biz indireceğiz. Halkımızın temel hak ve özgürlükleri neyse aynen tanıyacağız. Adaleti askıya aldılar, biz adaleti tekrar bu ülkede tesis edeceğiz. Askıdan indireceğiz. Demokrasiyi askıya aldılar. Gerçek anlamda katılımcı ve çoğulcu demokrasiyi bu ülkede yeniden tesis edeceğiz. Halkımızı ekmek parasına muhtaç eden bu yönetime son vereceğiz. Artık Türkiye'nin devası var, Edirne'nin devası var ve biz hazırız. Edirne hazır, Türkiye hazır. Hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.